Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Mafia iki nasıl indirilir hemen onu göstereceğim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Arkadaşlar tarayıcımızı açıyoruz. Buraya sağlam indir nokta net yazıyoruz. Sağlam indir yazıyoruz. Şöyle göstereyim. Sağlam indir yazıyoruz. Buradan buraya giriyoruz. Buradan arkadaşlar buraya Mafia iki yazıyoruz. Burada Mafia iki. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan aşağı iniyoruz. Buradan link bire tıklamayın arkadaşlar. Bazen çalışmayabilir. O yüzden biz direkt link ikiden indireceğiz. Ben zaten link ikiden indirdim. Herhangi bir farklılık olmuyor arkadaşlar. Şimdi direkt indir diyoruz. Yine de indir diyoruz. Burada indirme işlemimiz başlıyor. Ben tabi indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar bu şeyi indirdikten sonra bir şey gelir arkadaşlar. Bir dosya gelir M F iki diye. Ee, onu da ben açayım. Ee, indirilenler. M F iki. Şöyle bir dosya gelir arkadaşlar. Buraya parolamızı yazıyoruz. Saglam indir nokta net. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir şey oldu. Tekrar açıyoruz arkadaşlar. Hemen girelim. Heh, girdi şu an. Daha demin girmedi, bir şeyler oldu. Arkadaşlar burada M F iki klasörümüzü açıyoruz. Burada M F iki Setup Exe. Ee, bunu açıyoruz arkadaşlar. Zaten setup'u kurmak dünyanın en basit şeyi. İleri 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 kuruyor zaten kendisi. Ben kurmuştum, o yüzden şu an kurmayacağım. Burada önemli de olan bu değil zaten. Güncellemeyi de aynı şekilde kısa bir şekilde, zaten güncelleme kısa sürecektir. Bu M F iki birazcık zaman alır. Ama güncelleme çok hızlıdır arkadaşlar. Direkt bu açılır. Ee, direkt bir iki üç dakika hazır edersiniz bu güncellemeyi. Arkadaşlar bu ikisini kuruyoruz. Ondan sonra ondan sonra arkadaşlar Mafia ikinin dosya konumunu bulacağız. Crack yapmak için. Buradan giriyoruz arkadaşlar bilgisayara. Yerel disk C'ye, tabii siz nereye koyduysanız, kurduysanız artık oyunu. Program dosyası x seksen altı ben buraya kurdum. iki K Games, Mafia iki, P C denen bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Buraya giriyoruz. Burada crack var arkadaşlar. Bunu şöyle alalım. Burada crack var arkadaşlar. Bu crack'teki bütün dosyaları böyle buraya alıp atıp atıyorsunuz. Atıyorsunuz işte. Konuşamadım. Bunları atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burayı bir iki kere yenileyin. Ondan sonra kapatın. Arkadaşlar şu an oyunumuz hazır. Ee, siz Türkçe ama isterseniz kurun, isterseniz kurmayabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Arkadaşlar şimdi oyunun çalışıp çalışmadığına bakalım.
Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Hemen açılışını da göstereyim. Açılsın oyunumuz. Ne oldu ya? Ha, pardon arkadaşlar, oyun girdi. Bu kesitler oldu dersen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuz açılmıştır. Ee, hepinize iyi seyirler. İşinize yaradıysa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz.